İçin için ağlarsın, gamlı yüreğin, dertli başın. Pınar oldum pınar, avucuma dolan gözyaşların. Geceye bakıyorum, kendinde değilsin. Ayda, günde, yıldızlarda değilsin. Zaman ne kadar acı, deli bir rüzgar esiyor, alıp götürüyor uzaklara seni. Ayrı kapılar, ayrı dünyalar, ayrı kuyuların derinliklerinde bu kadar sıkışmış kalmış. Yaşamaya hasret, gözlerine hasret, ellerini tutamayan. Sevgisizliklerine hapsetmek yüreğin ya da dört duvarın ortasında hapsetmek kalbini ne büyük bir acıdır. Acıların içinde aldığım pür nefesin. Şiir ve yazan okuyan Hasan Aksu.